Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben USLANMAZ arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber size yapmış olduğum Heijan feat Uslanmaz Yasin'in parodi klibini atacağım. Yani Davay Davay'ın parodi klibini yaptım. Çok ama çok efsane oldu ve çok makara bir klip oldu arkadaşlar. Sesim o kadar güzel olmadığı için hani pek güzel bir şeyler çıkartamadım ortaya ama klibi ve sesleri yani değiştirerek sözleri efsane bir şey yapmaya çalıştım. Hani umarım beğenmişsinizdir. Çok ama çok emek sarf ettim. Saat gecenin 5'inden beri bununla uğraşıyorum. Şu an öğlen 1 oldu. Bunu videoyu YouTube'a yükleyeceğim. Yani bugün günlerden ne abi? Salı. Aynen 27 Haziran Salı. Her neyse dediğim gibi onun videoyu beğenirsiniz, like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi videoyla baş başa bırakıyorum. Bye.
Yavru. Не бывает красива девушка, бывает меньше водка.
Yine baştan yine sar baştan, her sene YouTube alevli baktan trend videolar her taraf bottan, kimisi de trendde dolanıyor botla. Gece montajda gündüz yayında, YouTuber manitası keyifler hep onda, İçerikte sınır yok, para var YouTube'da, hep YouTube'da, hep YouTube'da. PC'de sızmış elinde pro, odası stüdyo kendi kro, YouTube'da para var dolar euro, bir videosu maaşım adalet mi bro? Tek eğlencesi YouTube, internette surf, hep ego hep biter, sıkıldım öf, ukala trendler tükendi sabrım, sen bana akıl ver Allah'ım. Gel benimle video çek, benimle kal biraz. YouTube'da video çekmek dar gelir bu yaz. Ayşe, Fatma, Hayriye, Ahmet amca, her gece başka video başka montajda. Bize mi kalacaktı koskoca YouTube ya? Bütün alem uyansın, bitmedi video. Haydi durma sen de oyna, videolar başta. Uslanmaz Yasin.
Kiss me baby bye.
Haydi durma sen de oyna, videolar başta. Uslanmaz Yasin.
Kiss me baby bye.
Montaj beynimi yaktı, kafalar zoom, her yerden izle beni, kanala abone ol. Kimisinin videosu güldürür izleyiciyi, fenomen misali kıvırtan bir kul. Gündüz montajlarda gece videoda, video sense saga, herkes YouTube'da. Kimisi dislike atar bir tavırda, kimisi like atar, herkes yolunda. Deli bir video, kıyak bir montaj, renkli içerikler, mini ekipmanlar, bitti montaj unuttu derdi, mutluluk saçıyor, yeni abone geldi. Cıvıl cıvıl video, gülme sesleri, son attığım video gene izlenmedi. Bak bu çocuk şimdi çok kederli, hadi abone ol, aramıza katıl kanki. Kanki, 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 ki, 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 ki.
Gel benimle video çek, benimle kal biraz. YouTube'da video çekmek dar gelir bu yaz. Ayşe, Fatma, Hayriye, Ahmet amca. Her gece başka video, başka montajda. Bize mi kalacaktı koskoca YouTube ya? Bütün alem uyansın, bitmedi video. Haydi durma sen de oyna, videolar başta. Uslanmaz Yasin.
Kiss me baby bye.
Haydi durma sen de oyna.